Hatta ben muhtemel on birleri bir görmek isterim.
Şimdi mi? Peki isteyelim arkadaşlarımızdan.
E, Hatay'ın ilk haftasının, Hatay'ın ligin ilk haftasındaki maçını izledim. Hatay o kadar e, sirkülasyona rağmen, hani giden gelen e, açısından değişen bir takım olmasına rağmen gene kişilikli, oturaklı, ne yaptığını bilen bir takım performansı sergiledi yalnız, onu söyleyeyim.
Muslera, Van Aanholt, Nelson, Luyindama, Boey, Nelson'un lisansı çıktı. Taylan, Berkan Cicaldau, Feghouli, Kerem, Diagne.
Geçen sefer hatırlıyorsan dört farklı isim söylemiştim ve onlar da akşam oynamıştı.
Değiştirmiştik. Ee, bugün var mı ek yapacağınız?
Ya ben ya aslında şu anda beklenen on bir bu diyebilirim. Diagne Muhammed arasında Fatih Terim de kalmış durumda zaten. Bunu da hissettiriyor. Yani o bir maça bu kaptan çıktı, bu bir maça bu kaptan çıktı kadar önemli bir şey aslında. Bir maça bu golcü çıkıyor, bir maça öteki golcü çıkıyor.
Evet.
Hani yani aslında rotasyona gidilecek de bir şey değil çok fazla. Stoper ikilisiyle golcü ve hatta kaleci bence ki ben hani kupa maçlarında farklı kaleci, lig maçlarında farklı kaleci stratejisini de çok samimi bulmuyorum. Sırf sadece diğer kaleciye hani bir göz kırpma, ağzına bir parmak bal çalma gibi bir şey. Aslında doğru bir tavırda değil. Pek çok takım bu yüzden kupa kaybetti. Şimdi Diagne şu anda tabii ki Mustafa Muhammed'den daha iyi performans sergiliyor. Ama ben Mustafa Muhammed'de ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani bir şekilde uzun vadede.
Her şeye rağmen.
Çünkü Diagne yarın öbür gün Diagne diye gidebilir yani. Bir anda gidebilir.
E, Muhammed de gidebilir. Kiralık oyuncu.
Muhammed zaten bonservisi alınmazsa Ocak ayında çok iyi bir ligin çok iyi bir takımında görürüz. Galatasaray'dan aldığı maaşın Galatasaray'dan aldığı maaşın iki üç katına ve Galatasaray'ın ödemediği bonservis bedeliyle görürsek o zaman çok başka şeyler konuşulur ama neyse oraya bir ben şerh koyayım.
Pek de alınacak gibi görünmüyor yani şu anda. Ya belki Fatih.
Hani Mustafa Muhammed'in performansının artışı Mustafa Muhammed kadar Galatasaray'ın, Galatasaray teknik heyetinin, hatta Galatasaray camiasının, Galatasaray sosyal medyasının, tribününün, herkesin ortak sorunudur. Elde Mustafa Muhammed yeteneğinde bir adam varken tıpkı Diagne'yi de harcamamak, on üç milyon euro verildi Diagne'ye. Evet. Onu da böyle değersizleştirmeden, itibarsızlaştırmadan kullanma noktasında Galatasaray sıkıntılar yaşadı. İnişli çıkışlı bir ilişkisi var Diagne ile Galatasaray'ın. Hiç istenmeyen adamdan aa Diagne deyip sarılan bir tavır.
Diagne artık kavga bile ayırıyor. Kavgaya girmiyor mesela. Yani.
Vallahi çocuğu ben çok
<laughs>
Ya evet.
takdir ediyorum. Ben bu çocuğu da çok takdir ediyorum. Kolay da değil. Tam anlamıyla kabul edilmediği kocaman bir camiaya sürekli e, kendini ispatlama yarışında.
Dışlanan çocuk.
Evet bak inan çok saygı duyuyorum.
Ve ısrarla beni sevin diye açıklama yapmak e,
Evet.
Ya ne kadar zor bir şey değil mi bu?
zorunda kalan bir e, oyuncu bir tarafta.
Benim böyle demem ya işte sizinle program yapıyoruz beni sevin, beni izliyorsunuz beni sevin, benimle çalışıyorsunuz beni sevin. Hani bu gerçekten zor zor bir şey.
Zor.
Diagne daha fazlasını hak ediyor bence, biliyor musun? Daha fazlasını, daha fazla saygıyı ve sevgiyi hak eden bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama Mustafa Muhammed'in Diagne'ye göre çok daha özel bir golcü olduğu kanaatindeyim.
Yani bu on birle Hatay maçında Galatasaray'da tıpkı Fenerbahçe gibi, tıpkı Fenerbahçe gibi, tıpkı Beşiktaş gibi şu anda tam anlamıyla hazır bir görüntü arz etmiyor. İç sahada Antalya ile de oynasanız, dış sahada Trabzon'la da oynasanız, Avrupa maçına da çıksanız, Saint Johnson'la da oynasanız, Helsinki ile de oynasanız bu takımlarımız her maçı kaybedebilir, her maçı da kazanabilir. Çünkü gerçekten muazzam kalitede oyuncuları var. Görece diğer Avrupa takımlarının at gibi koşuşuna bakınca dün A Spor'dan yayınlanan Leeds Everton maçını izlediniz mi? İzledin mi Murat?
Hayır.
Ya bak yani masa tenisi maçı gibiydi. Ya böyle bir tempo doksan dakika boyunca hı hı.
Cumartesi.
inanılmazdı. Bir tarafta Bielsa, bir tarafta Benitez. Yani şimdi bu takımlar bu kadar hazır değilken her takıma yenerler, her takıma yenilirler.
Bu arada araya gireyim. Ee, e, Cumartesi on yedideydi maç.
Evet.
Her cumartesi on yedide de bir Premier Lig maçı A-Spor'dan naklen ekranlara geliyor.
Aynen. Pardon yani iki gün önce.
O hatırlatmayı da yapmış olalım.
Yani senin açıklamalarından Hatay maçında Galatasaray e, ha, kazanır diyemiyorsun diye gördüm de.
Kazanır diyemem. Ama Fenerbahçe Antalya karşısında da kazanır diyemedim ben dün.
Ya şimdi Galatasaray'ın Galatasaray'ın gündemi tabii çok oldukça yoğun bir gündemi var.
Gene Fenerbahçeli arkadaşlarımla izlerken.
Yani Galatasaray'ın bir saha içi gündemi var. Oyuncu gündemi var, saha dışı gündemi var,
Saha dışı gündemi var.
Of çok çok yoğun.
e, federasyon gündemi var, e, Rize Spor gündemi var. Yani Galatasaray e, bir acayip bir lige bir giriş yaptı. Yani işte saha içinde oyuncuların arasındaki e, yaşanmaması gereken tablo, arkasından gelen ceza, arkasından işte o bitmeyen bir Oğulcan mevzusu ve karşılıklı açıklamalar ve Sayın Başkan'ın da camianın da büyük desteğini alarak e, hem federasyonu hem de federasyonun kurullarına karşı başlatmış olduğu mücadele, savaş demek istemiyorum.
Oğulcan konusu.
Yani tabii bunu bunlar e, olumlu etkileri de olabilir, olumsuz etkileri de olabilir ama gördüğümüz kadarıyla bütün Galatasaray'ın eski yöneticisinden başkanına kadar herkes şu anda başkana destek veriyor ve bu mücadelede. Tabii bu iş nereye gidecek, e, ne olacak bundan sonraki süreçte e, bunu hep beraber görüp e, yaşayacağız ama e, saha içindeki e, yani şu kadroya da bakıldığı zaman ben bir kere Cagney'in oynayacağını düşünüyorum. Yani Muhammed'i o kadar hocanın düşündüğünü falan e, sanmıyorum.
Yo yo ben de Cagney'in oynayacağını düşünüyorum ama Mustafa Muhammed kazanılmalı diyorum.
E, ve yani artık ne düşünüyor? Ya tabii ki bu takımda şimdi bir Falcao var, e, Muhammed var ve e, Diagne var.
Diagne var.
Yani bakıldığı zaman başka bir oyuncu falan da yok. Falcao'nun durumu da hala gidecek mi gitmeyecek mi bir belirsizlik var. Her ne kadar dün eşinin eşinin o tamamen yanlış bir paylaşım.
Dün eşi bir paylaşım yaptı.
Yani buna dair bir de haberler yapılmış. Biz gidiyoruz gidiyoruz falan diye de yani bir çeviri
Evet.
Neden yanlış paylaşım olsun?
çeviri hatası.
Anlamadım. Yani ha
Yani birlikte
Çeviri hatası yapılmış.
çeviri hatası mı?
gücüz.
Biz gidiyoruz şeklinde çevrilmiş.
Bir
Aa.
Öyle olunca bir an, tabii biz de burada programda konuştuk.
yani öyle bir şey falan yok yani. Bir de o haber yapılmış. Yani e, gidiyoruz falan değil. Birlikte güçlüyüz, birlikte şeyiz. Yani bir yeni haftanın başlangıcına dair
Hayır belki bu sosyal medyadaki hani Galatasaray logosunun paylaşımlarına destek vermiş belki de Falcao'nun eşi.
e, birlikte güçlüyüz diyor zaten.
Ha yani birlikte güçlüyüz zaten onun sloganı değil mi?
Yani bu Kolombiya'da da bir bir cümle, bir şey.
Gibi.
Evet.
Yani e, bir kere yani bir kere gitme mitme olayı yok yani.
Yani <laughs> aslında son derece Galatasaraylı ve Galatasaray'da kaldığına dair bir paylaşım yapmış.
Öyle bir şey, kelime yok yani.
Yokmuş, onu düzeltelim, evet.
Onu öyle bir kelime yok yani. Ee,
Yalnız bu kasıtlı olarak saptırılmıştır. Birileri tarafından.
ya saptırılma değil ya.
Birileri de onun peşinden gitmiştir.
Bu e tamam birileri de haber yapmış yani. Şimdi ne diyelim ya, vahimde bir durum var yani ortada.
E, haber yapı e, haber yapılınca biz de üstüne konuştuk mesela ciddi ciddi, acaba gerçekten Falcao gidiyor mu diye.
Yani
Ya,
e, Falcao'nun
Paylaşım da bu bu arada.
birlikte güçlüyüz diyor yani burada.
evet birlikte güçlüyüz diyor.
Ama şöyle çevrildi, biz haftaya gidiyoruz.
<laughs> Biz haftaya gidiyoruz ya.
Yalnız ha gülüyorum da ya bu onu öyle çevirip e, piyasaya salan kişi Allah Allah millet nasıl yedi bunu ya falan diye düşünüyordur herhalde.
Biz haftaya gidiyoruz diye çevrilince biz de üstüne konuştuk.
Ee,
Yani bilmiyorum, bazen de kelimeler hakikaten o kadar birbirine benziyor ki.
E, yabancı olunca özellikle değil mi?
Yani hani böyle de yorumlanabiliyor, bilmiyorum.
<laughs> Ya ama arkadaşlar şimdi ben hiç her şeyden bağımsız.
<laughs>
Ben de insani hatalar yaptım.
Mesela Türkçe de bazen insanı, Türkçenin de azizliğine uğradığımız zamanlar olabiliyor.
Yanlış çeviri de yapabilirsin. Şimdi yanlış çeviri de yapabilirsin ama şey vardır mesela.
Falcao gitmiyor. Falcao burada.
Ya Falcao gitmiyor, Falcao burada da meşhur bir hikaye vardır.
Falcao burada, evet.
Yabancı dilde hazırlanan bir pankart stada sokulurken güvenlik görevlileri her pankarta bakar, yani içinde siyasi, terörü destekleyen abuk subuk bir şey olmasın diye, doğal olarak ya da küfür, hakaret olmasın diye.
Tabii.
Çok da normal bir şey bunun yapılması. Bir tane yabancı pankart asıldığında hani Ortega'ya yapılan meşhur hikaye vardır, Murat sen bilirsin.
Evet.
Ee, Beşiktaş taraftarı sokmuştu onu galiba değil mi stada?
Beşiktaş.
Beşiktaş taraftarı sokmuştu. Sarı lacivert pankartı Fenerbahçe taraftarına vermişti.
Aa,
Ama aslında orada yazan korkak da Ortega yazıyordu. Korkak Ortega yazıyordu.
şöyle, şimdi Koray anlatıyor. Beşiktaş taraftarları Fenerbahçe taraftarlarından rica etmiş.
Evet taraftarlarına evet sarı lacivert hazırlanmıştı.
Bizim biletimiz yok, siz e, bunu tribüne götürür müsünüz, sokar mısınız diye.
Yani şimdi şey, yani artık hele hele bakın yani gerçekten en az üç dört tane ve yüz dilden işte atıyorum elli dilden elli dile çeviri yapan yazılım varken e, meslektaşlarım için söylüyorum, hata olur. Her hatanın.
Bazen çok kötü çeviriyor ama.
Evet.
Bazen gerçekten çok kötü çeviriyor.
Ee, şöyle söyleyeyim, geçen senekine göre çok daha iyi çeviriyor.
Ben o uygulamayı kullanıyorum farklı diller için.
beş yıl öncekine göre mükemmel çeviriyor ve her geçen gün güncellenerek kusursuzlaşıyor.
Evet, yani yine de tabii.
En azından bunun çevirisine baktıklarında aa bir dakika galiba bunu demiyor dedirteceğine eminim. Yani bilmedikleri bir dilde işte Portekizce'de, İspanyolca'da, e, Fransızca'da, ne bileyim Rusça'da, Güney Korece'de, Korece'de bunlara
Ama şöyle, bu Tonga'ya düşmek de biraz e, anlaşılabilir bir durum. Çünkü Falcao da e, biraz aslında gitmesi de beklenen bir oyuncu olduğu için hani bir yere yo evet bir yere bir yorma e, amacı da aslında gidebilir.
bravo, güzel ifade ettin. Ondan faydalanan, gitmesi bek gitmesi beklenen bir oyuncu olmasından faydalanan bir fırsatçı var arada. O da kıs kıs gülüyor şu an bizi izlerken.
Muhtemelen.
Ama Tonga'ya düşen, çok güzel tabirdi, doğru tabirdi, oydu. Tonga'ya düşen meslektaşlarım, ki bu ben de olabilirdim, yanlış anlaşılmasın. Ama bu konuda daha hassas olmaları gerektiğini dersini almışlardır.
Muhakkak ki evet, gerçekten öyle. Peki Murat Özbostan devam edelim lütfen. Falcao'ya bir giriş yapmıştık forveti konuşurken.
Ya e, Mustafa Mustafa Muhammed, e, ben artık Terim'in eğer Diagne bu performansını devam ettirirse birinci adamı olacağını, Diagne'nin olacağını düşünüyorum.
Mustafa Muhammed'i değerlendiriyorduk.
Yani Diagne'den vazgeçeceğini düşünmüyorum. Tabii ki bu performansı da şu ana kadar bana göre de iyi. Yani adamın saha içi halleri, saha dışı halleri bakıldığı zaman ve işte biraz önce senin dediğin gibi beni sevin mesajı. Yani adam burada bir kalmak istiyor.
Evet.
Belli ki gitmek istemiyor. Tabii şimdi e, bugünkü maç bir kere e, bu yaşanan süreçten sonra, yani şu Oğulcan meselesi filan, yani bu maçtan sonra da hoca bence önemli mesajlar verebilir federasyona dair ya da bu yaşanan sürece dair. Ee, tabii bu kadar böyle bir kavga, gerilim ortamına gerek var mı yok mu? Bununla ilgili de farklı düşünceler var ama sonuçta Galatasaray haklı olduğuna inandığı bir e, dava ile ilgili e, mücadelesine devam ediyor. Ki şu ana kadar Futbol Federasyonu'nda konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Yani Başkan Burak Elmas'ın e, Cuma'ydı yanılmıyorsam açıklamalarının ardından e, herhangi bir e, açıklama getirmedi ve e, önemli iddialar.
Ve son derece sert açıklama. Ve çok da önemli iddialar.
Çok önemli iddialar. E, Fatih Hoca da bence e, bugün ben bu konuyla ilgili açıklamalar yapacağını düşünüyorum.